İslami terör kavramı yanılgıdır. İstanbul on beş Kasım ve yirmi Kasım tarihlerinde bazı sinagoglara, İngiliz Büyükelçiliğine ve H S B C Genel Merkezi'ne yönelik gerçekleştirilen terör saldırılarıyla sarsıldı. Bu saldırıları uluslararası haber ajansları İslami terör şeklinde nitelendirerek aktardılar. Oysa Kur'an ayetleri ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in hadislerine bakıldığında böyle bir tanımlamanın doğru olmayacağı, çünkü İslam dininin terörü kesin bir şekilde lanetlediği görülecektir. on bir Eylül iki bin bir günü Amerika Birleşik Devletleri'nin iki büyük kentine karşı düzenlenen ve on binlerce masum insanın ölümüne ve yaralanmasına neden olan terörist saldırıları tüm dünyayı derinden sarsmıştı. Dünyaca ünlü stratejistler artık dünyada hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını açıklıyordu. Ve tarih on beş Kasım iki bin üç. İstanbul'da iki sinagogun önünde patlayan bomba sadece İstanbul'u değil tüm dünyayı sarstı. Türkiye bu terör saldırısının şokunu atlatamadan yirmi Kasım tarihinde yeni bir saldırıyla sarsıldı. İstanbul'da bulunan H S B C Genel Merkez binasının ardından İngiltere'nin İstanbul Başkonsolosluğu'na düzenlenen intihar saldırılarında otuz kişi hayatını kaybederken dört yüzü aşkın kişi de yaralandı. Bu saldırılar terörün gerçek kökeni ile ilgili çok önemli bir konuyu dünya gündemine getirdi. Ve bu vesileyle İslam'ın barış ve hoşgörü dini olduğu, insanlara merhameti ve adaleti emrettiği bütün dünyaya yaygın olarak duyurulmuş oldu. Birçok dünya lideri, önemli basın yayın kuruluşları, televizyonlar, radyolar defalarca gerçek İslam'ın şiddete hiçbir şekilde izin vermediğini, daima insanlar ve toplumlar arasında barışı emrettiğini kendi topluluklarına anlattılar. İslam dinini yakından inceleyen ve Allah'ın Kur'an'da emrettiği gerçek İslam dinini tanıyan batılı çevreler, İslam ve terör kelimelerinin bir arada bulunmasının kesinlikle mümkün olmadığını, ilahi dinlerin hiçbir şekilde şiddete izin vermediğini tüm açıklığıyla ortaya koydular. Lanetlediğimiz bu vahşetin kaynağı kesinlikle ilahi bir din değildir. Özellikle İslam'da teröre yer yoktur. İslam dininin yegane kaynağı olan Kur'an'da ve başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed olmak üzere tarih boyunca yaşamış tüm Müslüman yöneticilerin uygulamalarında bu gerçek tüm açıklığıyla ortaya çıkmaktadır.
Terör tüm dünya için bir tehdittir. Bilindiği gibi asırlardır dünyanın farklı bölgelerinde çeşitli terör eylemleri gerçekleştirilmektedir. Her biri farklı gruplar tarafından ve farklı amaçlarla yapılan bu eylemler kimi zaman komünist bir örgüt, kimi zaman faşizan bir grup, kimi zaman da radikal ya da ayrılıkçı çevreler tarafından üstlenilmektedir. Amerika gibi ülkeler sık sık ırkçı ve marjinal terör grupları tarafından gerçekleştirilen saldırılara hedef olurken Avrupa ülkelerinde çeşitli terörist gruplar tarafından şiddet eylemleri düzenlenmektedir. Yunanistan'da on yedi Kasım, Almanya'da R A F, İspanya'da E T A, yine Almanya'da Neonaziler, İtalya'da Kızıl Tugaylar ve daha pek çok örgüt terör ve şiddet yönetimiyle seslerini duyurmaya çalışmakta, hiçbir suçu olmayan savunmasız insanları vahşice katletmektedirler. Gelişen ve değişen dünya koşulları ile birlikte terörizm de değişiklik göstermekte, gelişen teknolojiye bağlı olarak elde ettiği yeni imkanlarla etkisini ve gücünü her geçen gün artırmaktadır. Özellikle de internet gibi kitle iletişim araçlarının etkisiyle terör faaliyetlerinin alanı ve etkisi daha da genişlemektedir. A B D ve Avrupa'daki gibi Batı kökenli örgütlerin yanı sıra Orta Doğu çıkışlı terör örgütleri de bulunmaktadır. Nitekim dünyanın dört bir yanındaki kimi terör girişimleri bu gruplar tarafından üstlenilmekte ve gerçekleştirilmektedir. Ancak burada çok önemli bir noktayı vurgulamak gerekmektedir. Bu gibi terörist eylemleri gerçekleştiren kişilerin Hristiyan, Müslüman veya Yahudi ismi taşımaları bazı çevreleri yanlış kanaatlere sürüklemekte ve ilahi dinlerle bağdaşmayan iddialar ortaya atmalarına neden olmaktadır. Eğer teröristler Müslüman isimleri taşıyor olsalar, kimliklerinde Müslüman yazıyor olsa bile işledikleri cinayetlere İslam terörü denemez. Aynı şekilde Hristiyan olsalar Hristiyan terörü veya Yahudi olsalar Yahudi terörü de denemez. Çünkü ilahi bir din adına masum insanların öldürülmesi mümkün değildir. Unutmamak gerekir ki New York'ta veya Washington'da öldürülen insanlar arasında Hazreti İsa'yı sevenler, Hristiyanlar, Hazreti Musa'yı sevenler, Yahudiler ve Müslümanlar da vardır. Bu masum insanları öldürmek Allah'ın affetmesi dışında cehennem azabı ile sonuçlanacak olan büyük bir günahtır. Dine inanan, Allah korkusu taşıyan bir insan hiçbir şekilde böyle bir şey yapamaz. Böyle bir vahşetin failleri hangi dine mensup olduklarını iddia ederlerse etsinler, bunu ancak dine saldırmak amacıyla yapıyor olabilirler. Amaçları dini insanların gözünde kötülemek, insanları dinden soğutmak, dindarlara karşı nefret ve tepki oluşturmak olabilir. Dolayısıyla masum insanlara yönelik din adı altındaki her saldırı aslında dine karşı da yapılmış bir saldırıdır.
Din ahlakı sevgiyi, merhameti, barışı emreder. Terör ise dinin zıttıdır. Acımasızdır, kan dökmek, öldürmek, acı çektirmek ister. Dolayısıyla bir terör eylemine fail ararken kaynağı dindarlıkta değil, dinsizlikte aramak gerekir. Olayın kökenini faşist, komünist, ırkçı, materyalist düşüncedeki insanlarda aramak gerekir. Teröristlerin hangi ismi taşıdığı, kimliklerinde ne yazdığı önemli değildir. Bir kişi masum insanları göz kırpmadan öldürüyorsa dindar değil, dinsizdir. Allah'tan korkmayan, tek amacı kan dökmek ve acı çektirmek olan bir canidir. Bu nedenle İslami terör, Yahudi terörü, Hristiyan terörü son derece hatalı kavramlardır. Çünkü İslam dininde ve Musevilikte ve Hristiyanlıkta hiçbir şekilde teröre yer yoktur. Aksine İslam'a göre terör olarak adlandırdığımız eylemler, yani masum insanlara karşı işlenen cinayetler büyük bir suçtur ve Müslümanlar bu eylemi engellemek, yeryüzüne barış, huzur ve adalet getirmekle sorumludurlar.